Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hem çok pratik hem de çok hafif bir tatlı olan cevizli kadayıf yapacağım. Hemen yapımına başlıyorum. Öncelikle tabii ki şerbetini hazırlayacağım. Bunun için öncelikle üç su bardağı şekerimi kabıma alıyorum. İçerisine üç buçuk su bardağı suyumu ekliyorum. Evet, şekerimizi karıştırdıktan sonra şimdi içerisine bir dilim limonumu ekliyorum. Evet, şerbetimiz ocağa gitmeye hazır. Evet, şimdi tatlımızı yapmaya geçiyorum. Ben bu kadayıftan kullanıyorum. Donmuş kadayıf. Öncelikle kutumuzdan çıkartıp güzelce küçük küçük parçalara ayıracağım. Evet, şimdi kadayıflarımı şöyle bıçak yardımı ile ince ince keseceğim. Kadayıflarımızı bu şekilde kestikten sonra içerisine ben yüz on gram tereyağımı eritip içine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şimdi yağımı karıştırdıktan sonra kadayıflarımın üzerine döküyorum. Güzelce bütün yağın her tarafına gelmesini sağlıyorum.
Şimdi göz kararı yarısını üzerine koymak için kabıma alıyorum böyle. Yarısını da tepsinin dibine yerleştireceğim güzelce bastırarak. Bu kadar yeterli. Şimdi ortasına cevizimizi ekleyeceğiz. Tabii ki öncelikle ben içerisine şöyle üç yemek kaşığı şeker ekleyeceğim. Ve bu şekilde tatlımıza yapışmış olacak e, cevizlerimiz. Güzelce karıştırdıktan sonra tatlımı serpiştireceğim. Cevizlerimi şöyle tepsinin dibine basmış olduğum kadayıflarımın üzerine döküyorum. Ben bol cevizli seviyorum. O yüzden biraz fazla kullanıyorum. Bunun üzerine de ayırdığımız yarım kadayıfımızı da üzerine gezdireceğiz ve güzelce bastıracağız.
Bu kadar yeterli. Şimdi tepsimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derecedeki fırınıma veriyorum. Cevizli kadayıf tatlımız şimdi fırından çıktı. Yaklaşık otuz beş dakikada pişti. Tabii ki her fırın farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Ben şimdi beş dakika ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim. Ondan sonra şerbetimi dökeceğim. Tatlımızın ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetimiz bu kıvamda olması gerekiyor. Kıvama geldiği zaman hazır olmuş oluyor. Şöyle oda ısısında. Şimdi şerbetimi tatlımın üzerine gezdiriyorum. Evet, bu şekilde tatlımı yaklaşık kırk beş dakika ile bir saat arası dinlendirdikten sonra servisimi hazırlayacağım. Cevizli kadayıfımız kırk beş dakika sonunda şerbetini çekti. Şimdi dilimlere ayıracağım. Tatlımızı kestikten sonra üzerine cevizlerle süsleme yapacağım. Cevizli kadayıfımız çok güzel oldu. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Afiyet olsun.